Vena cava superior'dan sağ atrium. Triküspit kapağını geçip sağ ventrikül duvarını. Geçici kalp pilini kapatır mısın? Nabız?
36 hocam.
Yeterli değil. 50'ye ayarlayalım.
Tamam.
Aha buldum. Kaşar parçası buldum gibi oldum ama değilmiş.
Hocanın ilaç toplantısı konuşmasına gideceğiz değil mi?
Gideceğiz tabii canım, kaçar mı? <laughs> Hekimoğlu yani.
Ben hala inanamıyorum bizim için böyle bir şey yapmasına. Çok şaşırdım.
Evet. Yani dünyanın sonu geliyor herhalde.
Hani böyle çocuklarını sadece uyurken seven babalar var ya şımarmasınlar diye. Biraz ona benzedi.
İşte bunu duyar seni kesin kovar Mehmet Ali.
<laughs> Doğru. Doğru ama ben vallahi etkilendim ya. Yalan yok yani. Doydun mu?
Sence?
Ben çözeceğim bu yemek işini.
Sülfaton. Hepsi bitmiş.
Zeynep mesaj atmış baksana.
Zehrin adı desülfaton. Vereceğimiz ilaç zehre bağlanıp onun etkisini ortadan kaldıracak. Böylece sinir sistemi tekrar vücuduna doğru sinyalleri göndermeye başlayacak.
İyi de evde bulduğunuz o şişenin içinde disil her neyse işte öyle bir şey yoktu.
Şişenin etiketinde desülfaton yazıyordu. İsterseniz gösterebilirim. Ayrıca Cem'in sabahları o sprey şişesini kullandığını söylemediniz mi?
Tamam da Cem o sebzeleri bahçeye çevre bilimi dersi için ekiyor. Okulda organik dersleri var bu çocukların. Tarım ilacı kullanmaları da yasak. Yani tamamen organik portakal kabuğu yağı mı ne öyle bir şey kullanıyordu Cem. Eminim o şişeyi yıkadı ve içine organik bir şey koydu.
Bakın Meryem Hanım, oğlunuzdaki bulgular kimyasal madde ve zehirlenmeye tam olarak uyuyor. Demek ki şişenin içinde biraz da olsa ilaç kalmış, değil mi?
Peki ya yanılıyorsanız bu ilaç ne yapacak ona?
Yani teorik olarak zehirlenme bulguları arttırabilir. Ama yanılmıyoruz.
Yapmayın.
Meryem Hanım, yanılmıyoruz.
İzin vermiyorum. Ya yanılıyorsanız?
Ama Meryem Hanım bırakın da işimi yapayım.
Ya yine yanılıyorsanız? Daha bugün kalp pili takılacak hale geldi bu çocuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.